Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç vlog çekiyoruz. Şimdi arkadaşlarımı <laughs> tanıtıyorum size.
Hem de gece.
Berat. Lan oğlum geri dur. Bu Berat. Kameranın arkasında da Emin var. Kamerayı şöyle alayım. Bakın Emin Alper. Boydan göstereyim. Gece gece. <laughs> Şimdi arkadaşlar birazdan şeye geçeceğiz.
Saklanmaya. Şimdi sayışalım hadi sayışalım.
Saklambaç kura çekeceğiz ona göre.
Şeysi.
Şimdi geçiyoruz birazdan. Geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Arkadaşlar şimdi saydım. Şimdi başlıyorum. Bunlar saklandı herhalde. Som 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 be. Bunlar başladı. Bak şimdi ben bakalım şöyle bir. Kim bilir nereye gittiler ya. Şimdi ben arayacağım ya. Ben arayayım. Neredeler ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani bakıyorum da bulamıyorum. Oğlum bakıyorum bakıyorum yoklar bak. Kesin biri yukarıdan gelecek de. Aha da Berat. Ya öf ya. Berat yok. Ya sen dur lan. Nerede nerede nerede? <laughs>
Görmedim.
Görmediysen aşağıdadır.
Yalan söylüyorsa. Olabilir.
Arkadaşlar şimdi aşağı gidiyormuş gibi yaptım. Buraya saklandım tamam mı? Eymen'i falan gördüğüm an direkt çıkacağım. Bakın buraya saklandım. Eymen'i gördüğüm an direkt çıkacağım. Bakıyorum. Siz bakın hatta ben kameradan bakayım.
Olur.
Sen bana spoiler vermesene oğlum. Lan çıktı ben. <laughs> Eymen bakın bak bakın. Şurada. Ebeleyim mi? Ebeleyim mi? Ebeleyim mi?
Orada var ya.
Oo, tabii.
Orada var ya çok iyi kaçtım. Ne oluyor ama? Adam böyle şey arka arka gidiyordu. Bir anda adamın araba giderken arkasından geçip gittim. İlk kim ebelendi?
Şimdi arkadaşlar ilk o ebelendi.
Sen.
Yani sensin ebe. Sona kalan ebe oluyor.
Hayır oğlum.
Şimdi hayır son ebelenen.
Ben ebelendi. İlk ebelenen. Ha o ebelendi mi?
Hayır o ebeledi.
Ben ebeledim. Ha, tamam.
Al.
Sıra bende. Şimdi arkadaşlar geçelim.
Eymen sayacak.
Arkadaşlar şimdi başlıyorum. 1, 2, 3, 4.
5.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Kendim suyu. Şimdi bakalım. Nerede olabilirler ya? Bak kesin diyorum ki bunlar üste saklanmıştır. Bak bak neredeler? Aha lan. Lan nerede o tofaş? Ben birini gördüm orada. Lan şurada biri var.
Anam Berat, Berat, Messi, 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 gördüm seni Messi, 10 numara. Tofaş'ın arkasında bak bak bak. Tipe bak, tipe bak Messi. Şimdi sobeleyelim arkadaşlar. Sobe. Şimdi lan orada. Arkadaşlar vurulduk.
Emin kesinlikle yukarıda değil, söyleyeyim aşağıda.
Tamam sen sus. <laughs> Arkadaşlar. Sobe sobe sobe.
Oğlum ya nasıl dışarı ya?
<laughs> Ma.
Neyse Berat ilke bende.
Tamam arkadaşlar, şimdi sıra Berat'la.
Berat saklanıyor.
Oo Berat yerlen, Berat yerlen. Lan lan gelin oğlum, sakin lan. Oo hocam hocam kavga çıktı hocam, mahalle kavgası var.
Tabii değil.
Sakin.
Bak kendi kendini saldırıyor yani.
Sakin. Arkadaşlar lan oğlum. Tamam yeter lan. Lan durun lan. Lan birbirinizi mi öldürsün? Ah, vurulun.
Tabii değil oldu.
Arkadaşlar şimdi Berat'a geçiyoruz.
Arkadaşlar bugün şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi Emin Alper ve Eymen'i bulmaya çalışacağız. Acaba nereye saklanmışlar? Kesinlikle onları bulacağımı biliyorum. Gidiyoruz. Taktik bu. Bakıyoruz. Yok. Bakıyoruz. Yok. Geldik. Hızlıca yukarı bakıyoruz. Eymen'i gördük. Sobe. Evet, Eymen'i bulduk. Nasıl düşünüyorsun? Şimdi Emin'i bulmaya çalışacağız.
Şimdi bak abi dedi.
Orada.
Biz göremiyoruz şu an, görmedik.
Orada değilmiş.
Gördük mü? Bakayım.
Orada değilmiş.
Değilmiş, değilmiş, yok.
Fake attı bana.
Yok, göremiyoruz şu an. Kamera görmedi ya işte.
Orada. Kelebek.
Kamera görmüyorsa.
Emin'i yine gördüm. Dün oradaydı.
Nerede hocam? Hocam Emin'i tam giyeceksin, yanına bulacaksın, sen de uzaklaş birazcık. Hocam.
Gidiyorum hocaya.
Hocam bakayım. Yakınlaştırdık birazcık arkadaşlar net görün diye. Kamera kalitemiz sizce iyi mi arkadaşlar?
Nerede bak gibi.
<laughs> Nasıl? Oğlum hala geliyorum oraya. Arkadaşlar.
Ya hocam aynı. Şimdi yandan sanıyorlar.
Arkadaşlar gidelim. Ya yürü git. Sen de şirini ayırma.
Biliyorum ben ebeliyim ona Emin sobe. Çünkü az önce gördüm.
Bilmem karşı kamera görmedi. Şimdi Berat'a bakıyoruz arkadaşlar. Lan Berat yok. Lan. Lan Berat bayıldın mı? Lan. Aha arkadaşlar Berat. Tipi kes.
Gördüm yine ya.
Ay, gördük, kamera gördü. Çık dışarı çık.
Gördüm. Sobe.
Arkadaşlar görmedik de çıktı. Ya kamera gördü. Aynen burada Emin.
Sobeledim ki.
Emin sobede. Karşı.
Şimdi be Eymen mi?
Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bir dakika, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bir dakika arkadaşlar, ön kameraya geçiyoruz hemen. Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar üçümüz de bu turun galibi Berat.
Bu turun galibi
Çünkü arkadaşlar Berat bir kere sobeledi. İki kişiyi de yakaladı. Biz iki kişi yakaladık ama hiç sobeleyemediğimiz için bu turun galibi Berat. Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Messi.
İkinci turda kim kazanırsa
Sen mesajını mısın?
Messi.
çikolatanın sahibi olacak. Ödül çikolata.
Evet. Oy dayı ben o zaman burada coştururum ha bence.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar saymaya geçelim.
Ben coşarım. Ben coşarım.
Hemen arkadaşlar şimdi başladı. Kaçıyoruz. Kaç kaç kaç. Nereye saklanacağız? Kaç kaç kaç. Arkadaşlar Emin Alper burada. Arkadaşlar şimdi Berat gelecek. Dikkatlice arabanın arkasından bakıyorum. <clears throat> İnşallah Berat gelmez. Amin. Arkadaşlar Berat'ı gördüm lan. Dur bakayım. Arkadaşlar Berat'ı gördüm. <laughs> Salak. Birazcık basalım. Arkadaşlar Berat burada. Ana Berat beni buldu. Berat lan gel buraya. Ana gol.
Emine sobe.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Berat kazandı.
Messi, Messi.
Yine be, çünkü en son Emin'i gördüm. Ay ilk sen misin? İlk seni gördüm.
Arkadaşlar şimdi Berat bu turu kazandı ama Berat bir iddiası var.
İlk olsun lan.
Emin Alper'le vs atacaklar. Kim kazanırsa o çikolatanın sahibi.
Oo, ver. Bu tur bende. Bu tur şey bende.
Kim kazanırsa. Kim kazanırsa. Yok bu tur bende çünkü ikinizi de çekeceğim ve biriniz de olmasın.
Ha, tamam o zaman.
Evet. Şimdi ben sayacağım arkadaşlar. Beni çeken hiç kimse olmayacak. O yüzden direkt başlayacağım. Geçelim. 2, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm arkam sağım solum solum saklanmayan ebe. Ulan onlar nerede ulan?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ümidi çok iyidir. <laughs> Şimdi geçelim. Nerede olabilirler? Şöyle bakalım. Arkadaşlar çok korkuyorum da çikolatamı kaybetmek istemiyorum. Kedi. Lan kedi. Ne yapıyorsun lan? Neyse. Aşağı gideceklerini zannetmiyorum. Birazcık yukarı bakacağım. Şu araya falan bakalım. Şimdi şöyle baktık. Hiç kimse yok. Allah. Bu araba geçiyor. Bakalım bakalım. Aha arkadaşlar. Orada birini gördük. Ben birini gördüm yani. Şuradan bakalım hemen. Ulan orada birini görmüştüm. Burada biri var lan. Arkadaşlar biri var orada. Aa, evet, sobe sobe sobe. Arkadaşlar Emin Alper kazandı. Emin Alper çıkabilirsin. Nerede lan? Arkadaşlar Emin Alper kazandı çünkü bu turun galibi Berat enayisi şey okudu.
Ne okudu?
Neydi, meydan okudu.
Ben meydan mı?
Ama dur. Biz anlaştık, bölüşeceğiz.
Evet okudu. Bölüşecek misiniz? Arkadaşlar çikolatam elden gitti. Allah versin. Ama neyse arkadaşlar bu video güzeldi. Konuklarımıza geldikleri için <laughs> çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hadi hep beraber bine değeriz.
Şimdi ilk çikolatayı alacaksın. Öyle bitireceğiz.
Bir dakika, ilk çikolatayı alacağız.
Hadi gel bakkala.
Arkadaşlar ne diyoruz?
Bakkala gidiyoruz.
Görüşürüz diyelim. Görüşürüz diyelim, bakkala gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir.
Görüşürüz arkadaşlar. Böyle bir işte.
Birazdan bakkala gidip geliyoruz. Arkadaşlar çikolatamızı aldık.
Bu arada sabah değil ha, havayı söndür bakayım.
Evet, hoppa. Arkadaşlar birazdan şimdi bunların ikisi bölüşecek bu çikolatayı.
Yo, istiyorsan sen de yiyebilirsin.
Tam karışım olur.
Hadi. Nereye gidelim?
Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Bay bay.